Beklenen an geldi, artık YouTube'da da varız. Gir mesela kötü bir giriş oldu. Selamlar, ben Özgür Satılmış. Tanımayanlar için çok kısaca bahsetmem gerekirse yedi yıldır profesyonel olarak e-ticaret alanında çalışıyorum. Kendimden çok bahsetmektense anlatacaklarıma kulak verilmesini tercih ederim. Nitelikli A'dan Z'ye bir eğitim ihtiyacının olduğunun farkındayım. Bu alanda oldukça fazla bilgi kirliliği ve yanlış yönlendirme yapan birçok kişi var. Benim amacım var olan bilgi kirliliğinin önüne geçmek ve cevaplanmayan sorulara cevap vermek olacaktır. Alanında uzman birden çok konuğumuz ile e-ticaret üzerinde bilinen, bilinmeyen tüm soruları sizlere aktarmaya çalışacağız. Özellikle Amazon Dropshipping alanında çok fazla bilgi kirliliği ve yanlış var. Öncelikle amacımız var olan yanlışları düzeltmek olacak. Bu yolculukta sıfırdan hesap açılışı ile başlayacağız öncelikle. Kargo ayarlamalarını, doğru ürün bulma yöntemlerini, markalı veya markasız ürünlerin arasındaki farklarını, stok fiyat kontrolünü, hesap sağlığı yönetim sürecini ve herkesin korktuğunu, aslında sanıldığı kadar korkulacak bir şeyin olmadığını anlayabileceğiniz suspend türlerini tek tek işleyeceğim. Eğitim videolarıyla başlayıp daha sonrasında e-ticaret üzerinde sohbetler, etkinlikler ve soru cevap videoları çekeceğim. Sizin de önerileriniz ve sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Umarım güzel bir yolculuk olur. Tamam. <laughs> İçin rahat ettim ama bu olmadı.